Oley, en sevdiğim çizgi film başlamış. Pepe, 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 Pepe. Pepe'yi çok seviyorum canım Pepe'm, Pepe, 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 Pepe. Canım Pepe, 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 Pepe. Pepe, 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 Pepe. Pepe, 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 Pepe. İnşallah bir bölüm daha vardır. Çünkü çok güzel bir çizgi film. İnşallah bir bölüm daha vardır. Pepe dokunup ağlıyor. Televizyonu attı. Televizyonu kırdım. Pepe. Pepe öldü. Pepe, Pepe, Pepe ölme Pepe. Pepe gitme buradan. Aha Pepe, senin sayende elimi kırdım Pepe. Senin yapacağın işe tüküreyim Pepe. Pepe, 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 Pepe. Hı? Ne oluyor lan sana şerefsiz? Sen de lan patron görmüyor musun? Pepe sözüm elim koptu. Oğlum sen mal mısın? Bu yaşta Pepe mi izlenir şerefsiz? Bir de on bir yaşındasın ya. Hatta ne on bir, sen on yedi yaşındasın, ne diyorsun? Mal mısın? yedi yaşında gibi davranma. Ben Pepe'yi beş yaşında izliyordum. Konuşma. Sen beş yaşındayken Pepe mi vardı ya? Sen yedi yaşındayken Pepe yoktu lan. Şerefsiz. Ah lan ne vuruyorsun karnıma seni terbiyesiz. Sen çıkışa gel lan. Zaten okuldan bizden asıl. Bana öyle balkondan boş boş bakma, seni çıkışta döveceğim. Ne balkon lan şerefsiz, görmüyor musun? Sosis gibi götün var zaten. Gel lan buraya. Senin o totona vuracağım. Seni şerefsiz toton. Allah belanı vermesin ya. Yapış yapış toton varmış zaten. Senin totona tüküreyim be. Ben de senin totona tüküreyim şerefsiz. Dur lan yerinde terbiyesiz seni. Allah. Ayağımı kıracağım oğlum ya. Papkin dur ya. Senin yapacağın işe tüküreyim. Alta gir çabuk. Alta gir. Alta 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 alta. Allah senin belanı vermesin. Az yavaş ol.
Allah senin belanı vermesin be, az yavaş olur insan. Ne yapıyoruz lan biz? Tövbe tövbe, sevişiyoruz mu ne yapıyoruz belli değil. Ay bir de sikişeli gibi tövbe. Allah senin belanı vermesin. Her yerim gidecek. Alttan çıkmamız lazım yoksa öleceğiz burada. Benim boynum kopacak, senin zaten her yerin kopacak. Ben çıkıyorum. Allah! Nereye gidiyorsun lan terbiyesiz seni? Ben de geliyorum. Allah belanı. Lan televizyonu kıracaksın terbiyesiz, nereye döndük? Tövbe ya, bana bacağım tuttum. Nereye geldik lan biz? Ana televizyon canlanmaz ne olur. Televizyona bir şey olmasın lütfen. Aa televizyon kafamıza geldi. Allah kafama girdi lan. İnşallah kafamıza girmez daha. Gir lan ana. Kafamı ölçüyor kafamda ben oldum. Ulan sadece bir tık demek senin kafanda I Q falan yok. Senin yapacağın işe tüküreyim. Kafam gitti burada, sen ne diyorsun? I Q I Q diyorsun ya. Mal. I Q sıfır I Q I Q. I Q sıfır I Q'nu satayım. I Q I Q I Q. I Q nerede bu arada? I Q yok. I Q. I Q nerede? I Q I Q I Q. Aa, merhaba çocuklar, ben Apple. Aa, çocuklar. Aa, çocuklar ben hemşire hanım. Ya da ben hemşire hanım değil, böyle hemşire olur. Hemşire bunu tekrar ha. Çocuklar merhaba, ben hemşire hanım. Şimdi size iğne yapacağım ama usturcaksınız, tamam mı çocuklar? Size öğretmişler de onlar, tamam mı, usturacaksınız. Bu iğne sizi çok iyi yapacak, tamam mı çocuklar? Ne çocuğu lan, burada çocuk mu var şerefsiz? Acaba ben çocuk değilim he. O o o sen anama bu terbiye vermiyor musun niye? Niye bana ter terbiyesiz şerefsiz diyorsun lan sen, seni şerefsiz seni. Şimdi sana bu iğne yapacağım. Lan iğne ödül mü gel? Seni şerefsiz got kafalı, kafan gözüküyor gel toş. Kes lan keltoş senin babanı, seni şerefsiz. Dur şimdi Allah belanı vermesin, çıkmıyor elimden. Ananı. Lan bana neye batırdın? Elindeki yarayı temizledim. Lan bu nasıl bir iğne anasını satayım? Sen yapacağın iğneye tüküreyim. Senin yapacağın iğneye tüküreyim be şerefsiz. Allah senin bin belanı vermesin. Şimdi senin karnına vuracağım abi. Allah! Karnıma ne vuruyorum be şerefsiz. Şimdi ananı laciverde boyadım. İt oğlu it. Ben de seninkini boyadım lan şerefsiz. Bak bak bir de nasıl konuşuyor benimle ya. Ne sen nasıl konuşuyorsun oğlum? Böyle konuşuyorsun lan sen la. Aa ben bir daha bu okula gelmem. Senin müdür nerede? Sen müdür. Müdür de kötü müdür zaten.
Hmm, sen git Pepe'ye aşı yap. Pepe kim lan? Ebesinin nikahına gitmiş bir anasını satayım lan. Şu Pepe'ye aşı yap yoksa senin kafanı kırarım. Pepe, Pepe. Pepe aşı yapacaksın, tamam mı? Pepe o Pepe. Pepe ise Pepe. Pepe kim lan? Pepe'yi söylesene lan. Pepe ebesinin nikahına gitmiş bir dedim ya şerefsiz. Pepe. Olur mu lan? Lan iki saattir dövdü beni ya. Allah. Ne oluyor lan? Bir de tutuyor sarsıyor. Gördün mü? Seni sarsıyorum. Lan bu görünmez güçle beni sarsıyor. Tövbe tövbe, ne oluyor? Evladım ben oyuncak mıyım oğlum? Oğlum ben oyuncak mıyım? Allah senin belanı vermesin oğlum. Hemşire yapılır mı oğlum? Sen bence erkeksin. Hemşirsin sen, yürü git. Ya hemşirem ben. Senin adı neydi teyze? Mahmudiye. O zaman diğer adı Mahmut'tur teyze. Mahmut teyze. <laughs> Gel bakalım Mahmut teyze. Mahmut teyze intikam acı olacak. Bunu unutma Mahmut teyze. Mahmut teyze sana teyze demeye değmez. Neden biliyor musun? Çünkü sen teyze değil, az sonra amca olacaksın. Ne alaka lan? Yerdeki kan konuşuyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne alaka? Yani neden? <clears throat> Neden mi? Kaplumbağadan.